Wow, Tolga, DJ Tolga, Türkiye merhaba, ben DJ Tolga. Herkese, hepinize merhaba. Arkadaşlar, eskiden radyoda böyle bir başlangıç yapıyordum. Böyle bir jenerik vardı. Hold on Tolga falan diye. Bu videoya da öyle bir başlangıç yapmak istedim. Modern Talking en sevdiğim gruplardan birisi. Zamanında, şimdi hala dinlediğim, en çok şarkılarını radyolarda falan yayınlarında yer verdiğim grupların başında geliyordu. Ve Thomas Anders hala Modern Talking efsanesini devam ettiriyor. Yakında zaten yine Türkiye'de olacak. Bundan 1-2 gün önce yepyeni değil aslında eski şarkılardan oluşan yeni bir albüm çıkardı. 6 serilik bir albüm bu. Bu albümlerden neden 6 seri? Çünkü zaten 6 tane albümleri vardı Modern Talking ilk çıktığı yıllarda. Ve bu albümlerden de bu albümleri herhalde birer birer yayınlayacak. İlk albümden güzel şarkılar var. Yani güzel şarkılar var derken ilk albümden 9 tane şarkı yorumlamış. Ve 3 tane 4 tane de galiba yeni şarkılar var. Yani %70'i %80'i eski, %30'u da yeni şarkılardan oluşuyor. Beğendim mi? Beğenmedim. İşte onu sizlere de aktarmak için böyle bir video yapma ihtiyacı hissettim. Yani Thomas Anders'ın gerçekten de sesi mükemmel. Modern Talking'i Modern Talking yapan Dieter Bohlen olmasına rağmen tabii ki Thomas Anders aslında Modern Talking Modern Talking yapan kişi. Yani o ses olmasa herhalde Dieter'i dinlemezdik yani o kadar da diye düşünüyorum. Aynı şarkı bile olsa yani You My Heart, You My Soul falan diye. Neyse, daha fazla saçmalamayayım. Kendi yorumumdur. Yıllarca bu gruba emek veren, bütün albümlerini alan, bütün albümlerini radyolarda yayınlayan, televizyonlarda yayınlayan bir DJ, VJ olarak bu şeyi paylaşmak istedim. Yani bu yorumu paylaşmak istedim. Hani böyle kolay kolay albüm eleştirisi yapmıyordum. Dediğim gibi albümde 9 tane şarkı yeni. Şöyle hemen şuradan bir bakayım. Pardon, eski. <laughs> Ondan sonra işte 1, 2, 2 tane de şarkı eski, yeni. Pardon, 3 tane şarkı da yeni mi? Aynen, 3 tane şarkı da yeni. Ve onun haricinde albümü niye beğenmedim? Onu hemen söyleyeyim. Daha sonra bu işte 9 yeni, 9 eski, 3 yeni şarkıdan sonra aynı şarkıların bir de Thomas in the Mix versiyonlarını yapmış. Ya niye böyle bir şey yaptın? Yani ciddi ciddi gerçekten de albümden o versiyonları dinlediğim anda soğumuş oldum. Yani ne kadar büyük bir Modern Talking hayranısınız bilmiyorum. Bana katılırsınız, katılmazsınız bilmiyorum. Katılırsanız tabii ki Almanca söyleyecektim. Ben gefällt mir yapın. Şeyse, hoşunuza gitmediyse de Daumen runter yapın. Allah, vallahi Almanca. O zaman durun bir de Thomas'a Almanca mesaj göndereyim madem öyle. Hallo Thomas, ich bin ein ganz großer Fan von dir und möchte dich bisschen kritisieren. Ja, also ich möchte das Letzte zuerst sagen. Das erste von 6 Alben hat mir leider nicht so gefallen. Ich und viele wie ich, also wurden bestimmt enttäuscht von deinem letzten Album.
Zum Beispiel, ich schaue jetzt kurz zu YouTube. Zum Beispiel gibt es auf dem Album drei neue Songs. Diese sind wirklich sehr schön geworden. Die neuen Versionen der alten Lieder sind auch in Ordnung, aber alle neuen Mixes waren unnötig und klingen sehr einfach und für Modern Talking Fans wirklich störend, denke ich. Das hat mich und bestimmt viele deiner großen Fans leider enttäuscht. Vielen Dank, dass du mir <laughs> zugehört hast. Grüße aus der Türkei, Thomas. Arkadaşlar, hepinize iyi günler, iyi akşamlar. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkürler.